I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to.
Merhaba arkadaşlar, Power of Rookies kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Vortex'le Bıç vs Çatal yapacağız.
Bıç mı? Elindeki bıç ne peki senin?
Bıç kelebek kanka elimde. Çok şekil şukullu bir kelebeğim var.
He. Peki benim elimdeki ne?
Ne? At bakayım lan. Al şunu.
At al bakayım.
Al şunu.
Adaletin bu mu dünya?
Aha.
Adaletin bu mu?
<laughs> Yemek çatalı lan bu.
Bana çatal veriyor. Oğlum bak bir de bir şey diyeceğim.
Ne?
Azıcık insaflı olsaydın da bana bari metal çatal bir şey verseydin.
<laughs>
Niye bana gülüm plastik veriyor? Arkadaşlar plastik bıçak vurmuyor.
Ha.
Vurmuyor.
Vurmuyor mu? Vuruyor lan, vuruyor. Millet kandırma.
Yalan söylüyor ya.
Arkadaşlar bu arada FAMAS çekilişimiz halen devam etmektedir. Pazartesi günü açıklanacak. Kanala abone olup like atıp şey atmayı da unutmayın.
Gelsene. Gel gel. Kanala abone like olsunlar da ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ha söyle kanka.
Aramızda bazı orlar var.
Aha.
Ulan ben görmüyorum, adalet yok, adalet.
Al amına koyayım. Amına sen koyasın.
Arkadaş adam geliyor abone olmuyor. Abone oluyor like atmıyor. Like atan Instagram'a gitmiyor. Sonra abi ben çekilişe katıldım. Siktir lan oradan.
Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya.
Ha, siktir lan oradan ibneye bak. Biraz yapmasınlar.
Kanka bu bıçak. Bu bıçağı.
Hak edene gidecek kardeş. Hak etmeyen orlara buradan neyse bir şey söylemek istemiyorum.
Bu bıçağı. Gel buraya gel. Gel şu bıçağı bir ye amına koyayım.
Adamım bir şey diyeceğim.
Ha söyle.
Aa bir dakika dur, bu çatal F'e bastığında ne oldu? Sen F'ye bastığında bu çatal ne oldu gördün mü?
Ne oldu? Gördüm.
Al, al bak. Niye gidiyorsun, al bak.
At. Dur lan, çatal yok oğlum. Nereye attın çatalı ha burada?
Oğlum hiçbir şey yok ki elimde.
Lan <laughs> bende de yok amına koyayım.
Siktir lan 1-0 ibne.
Bende de yok lan bum be. Bana şey geldi.
1-0, 1-0.
Bak ben bıçağımı alayım. Arkadaşlar bu arada kelebek nasıl? Silah at gel lan, silah at. Yanlışlıkla vurup edeceksin sonra beni.
Tamam oğlum yanlışlıkla vurursam idam edersin.
Ama sen bir şey mi? Bu bıçak var ya en az bin doları var kafadan. Gel buraya amına koyayım.
Ya şimdi ne var?
Bin bin.
Nane. Oğlum sağ tık mı atıyorsun sen?
Niye nasıl atayım?
Oğlum sen sağ tık attığında kaç vuruyor biliyor musun?
Kaç vuruyor?
65 vuruyor hemen.
Sen bana kaç vurdun biliyor musun?
Normalde 65 mi vuruyordu lan? 35.
Nereden biliyorsun 35 olduğunu?
Ha, çünkü sol tık attım.
Ben ne attım sana? Nereden biliyorsun saatlik olduğunu peki? Benim.
Lan ben vurdum oğlum sağ tıkı, sol tıkı, sen de sağ tık vurdun.
Abi benim saatlik attım nasıl anladın? Amına koyayım al.
Oğlum 35 canım kaldığı için olabilir mi acaba?
Ha anladım kanka.
Oğlum 40 canım 40 gitmiş.
Bıç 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 bıç. Oğlum bu bıçak var ya çok efsane bir bıçak.
Adalet yok arkadaş, adalet yok.
Adalet. Tamam lan gel sol tıkla hadi gel. Sol.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bir önceki videonun yorumlarındakileri gördün mü?
Görmedim. Ne? Al.
Millet bana sövmüş.
<laughs> Hak etmişsindir amına koyayım.
<laughs> Sen hilecisin demişler. Oğlum ama hileci mileci bu saatten sonra uf.
Al işte. Hileci.
Uf.
Kimse sen ben gibi hileci olamaz. Ezban.
Oğlum hile mile.
Oğlum zamanda az mı ezban kullandık? Anlat yavrum o günleri.
Oğlum niye şimdi söylüyorsun ki benim ezben kullandım?
O zaman günlük 3 liraydı hatırlıyor musun?
Şu an günlük 3 liraydı.
Ne? Oğlum ben var ya sana bir şey söyleyeyim mi?
O zaman.
2.25 lan 2'miş. Küsurat da vardı küsurat.
Ha siktir. Küsurat mı vardı? Ben kaçtım.
Oğlum ben niye sana takamadım? Ya buraya gel.
O ben ekipman almıyorum ha bu arada, haberin olsun.
Bir şey diyeceğim, ben gider bombayı kurarım.
Al işte amına koyayım. Bombayı kurar.
Bomba kurmak yok demedin ya.
Oğlum ev mi sallanıyor lan, ne oluyor? Gel buraya gel. Hayallerim mi yıkıldı amına koyayım? Ne oldu?
Taktım 1, taktım 2, taktım 3.
Hileci. Ezben mi aldın gene?
Kelebek melebek yok mu buralarda? Alayım kullanayım.
Kelebek sen alamazsın oğlum. Kelebek bana has bir şey amına koyayım. Bana has kanka bu.
Niye ben enayi miyim?
Yok alamazsın diyorsam alamazsın amına koyayım. Bu kadar basit. Oğlum çok şekil şukul döndü lan. Bir gün bizim de olur mu kanka kelebeğimiz peki?
Hı?
Bir gün bizim de olur mu kelebeğimiz?
Bir gün bizim kelebek ordumuz olacak lan.
Aha.
Kelebek ordumuz.
Aha bu adam çıldırmış. Olacak kanka olacak. Neredesin be bum be? Korkuyorum amına koyayım.
Sizdeyim.
Site misin?
Sizdeyim sizi de.
E tamam ben de siteyim. E ben de öyle.
Mesela yani. Ha!
Ulan amcık şey mi açtın yoksa? Ne derler ona?
Ne?
Switches mi açtın?
Kur'an çarpsın herhangi bir şey yapmadım.
Oğlum hani neredesin bak? Bakın arkadaşlar.
Hileye yönelik Kur'an çarpsın hiçbir şey yapmadım.
Amına koyayım al.
<laughs> Hadi.
Baga girme. Al. Bıç.
Gel buraya gel.
Sallantılı bıç. Amına koyayım al. Ne oldu?
Asma yap be. O 65 nedir ya?
Ne oldu? Kaç vurmuşsun? 65. Patladı amına koyayım senin ben. Patladı patladı.
Çözersin kanka.
Lan bir dahakine kit alayım bari.
Çözersin kanka.
Çözer miyim?
<laughs> Arkadaşlar enayiler bomba çözemez.
Tabii. Al. Al. Ho!
Götünde patlasın.
Lan doldu doldu.
Al.
Kur'an çarpsın doldu lan.
Al bir şey diyeceğim. Bak bak bir şey diyeceğim. Şşş.
Vay amına koyayım.
Oh.
Lan boyun bozuk bozuk. Bak niye biliyor musun? Ben kit alacağım lan. Heh.
Niye?
Amına koyayım doldu çünkü süre. Nasıl oluyor o?
Ya kardeşim bırak yalan söyleme bari ya.
Vallahi lan. Amına koyayım dur lan, korktum lan birdenbire gelme. O sen nasıl birdenbire geldin?
Ya.
Dur dur. Sen nasıl birdenbire geldin?
Ne?
Ben hiçbir şey yapmadım. Nasıl?
Ne? Oğlum ben sen kit almanı mı bekleyeceğim? Bombayı gene kuracağım.
Ya amına koyayım sen var ya switch'i atmadıysan. Kur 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 bıç.
Mal yukarıda bile değilim ya.
Bıç al. Oo dur lan.
Bu adam bıçak atmayı bilmiyor.
Aynen bilmiyorum ve al. Bilmiyorum değil mi? Bilmiyorum değil mi yarrak? He?
Sadece iki tane sağ tık atılmaz atılmaz. İki tane sol tık nasıl 55 yapıyor? Bir Allah'ın kulu gelsin bana bunu açıklasın.
Kanka bu kelebek ya güçlüsü olabilir mi sence?
Ha, bir şey diyeceğim.
Ondan dolayı. Ne?
İşte ben anladım anladım. Geliyorum lan, canını almaya geliyorum lan Ferhat.
Ne? Oğlum
Gel lan buraya. Canını almaya geliyorum.
adamlar evde yediğimiz çatalla ağlamana.
İşte bu one tap. Zunk. Geber pislik.
Ay ibne. Lan sen hiç vuramadın mı?
Oh, oh yeah.
Bir şey diyeceğim lan. Adamlar bunu kaşığı da gelir mi bunun? Kaşığı.
Kaşığı mı? Ne yapacaksın?
Aynen.
Çorba mı kaşıklayacaksın? Gel benimkini.
Yok düşünsene kaşıkla başa vurduğunu.
Sen.
Ha, güzel olmaz mıydı? Orhan güzel olmaz mı lan çatal?
Oğlum ben gel de seninkine başınla vurayım.
Orhan yavrum çatalla başa vursak mı nasıl olur? Amına koyayım bir dur lan, nefes al.
Oğlum hayali karakter mi görüyorsun? Orhan moran. Vortex'im lan ben.
Aha sen nane.
Al bunu al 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 bunu al al al.
Sen bir dakika, sen hile God mode açtın galiba.
Dert yap. Niye iki kere vurduğunda God mode falan yoktu?
Ölmedim.
Ben seni öldürünce mi God mode var?
Hayır hayır, çünkü ne diye sorarsan kadam bu işte bitimi var.
Niye?
Amına koyayım.
Ne var?
Bitimi. Bitimi. Bit. Bit yeme ya var ya, konuşamadım amına koyayım. Bit yeme bit.
Oğlum ya dur lan ağzından çıkarayım lan.
Aha. Çıkar bakayım. Tamam şimdi oldu. Heh şimdi kendime geldim.
Şimdi konuşabiliyor mu kanka?
Aynen kanka. Al sana bıç amına koyayım. Yemedim mi?
Yemedim. Oğlum şu an 100 canım var.
Siktir git, nasıl yemedin? Benim de 100 canım var, gel o zaman senin canın düşsün. Amca.
Şaka, şaka yapmıştım ya. Şaka yapmıştım.
Bıç bıç bıç.
Vurmuştun ya. Ben sana nasıl vuramıyorum?
Kanka bu bıçaktan bir tane bir ara alalım. Amına koyayım. Bir
Sonra?
çekiliş yapalım millete diyorum.
Sonra?
Sonrası Allah kerim amına koyayım. Ne diyelim sonra ya. Gel.
Bomba yok demedik ya.
Oo, ne yaptın oğlum? Al işte bu ne şimdi? Al.
Demedin ya bomba yok diye.
Adam çirkefliğe başladı amına koyayım.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Tamam ben de bomba almaya gidiyorum o zaman. Aa, alamıyorum lan çünkü saniyem bitmiş.
Acaba süre geçmiş olabilir mi?
Mal, ne oldu? Flash attın ne oldu?
Ne bileyim oğlum, korkutucu bu şey lan.
Amına koyayım al. Bak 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 yedin sen gel.
Kaç canım var kaç?
Al salak seni. <laughs> Bombaya oturduğum halde ölmedim.
Bomba da atıyorum, molotof da atıyorum. Olmuyor.
Çünkü kanka ben yenilmezim. O yüzden kanka.
Yenilmezsen eski videolarda niye kayıp yaşadın?
Amcık eskiden niye mi kayıp yaşadım? Çünkü
Ya. Geliyorum bekle. Aa, şimdi flash geliyor.
geber amına koyayım. Hayır körüm. Bıç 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 sisi bıç. Neredesin lan? Amına koyayım senin ben.
Bomba sana çarptı lan. Bomba sana çarptı kanka.
3 canım var. Atma oğlum. Sen silah çektin gördüm. Sen silah çektin.
Vurmadım ama silahla ya. Ne artistlik yapıyorsun?
Sen silah çektin. Bak elime geldi bak. Ben sana dedim silahını base'e at gel oğlum.
Bak bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Silah base'e at gel.
Adaleti varsa herkesin bir saniye hemen.
Ney? Hemen ne hemen?
Hiç gelme, hiç gelme. Bak mesaja bak.
79 canım. 79 canım var.
Sana kaç kere vurmuşum, kaç kere? Kaç kere vurdum niye yazmıyor lan orada?
Oha.
Arkadaşlar ben biraz mal oldum galiba.
Oturdum lan bombaya.
Oturdum, oturdum.
Oh bir de gel benim içine otur.
Gel gel bombayı kurayım da sen ne kim kim o neye oturtuyor gör.
Gel bir de bana otur. Gel bize otur. Al amına koyayım al. Yeter bu kadar.
Anasını avradını ya.
Orhan. Orhan nasıl vuruyorum ama Orhan? Cin cin cin.
Yukarıdaki skora hiç baktın mı sen?
Baktım. Beraberlik
Beraberlik sağlanıyor şu anda, farkındasın değil mi?
kanka sen nane yemedin mi? Dur silah atayım ben. Ha. Hemen gel yoksa hainlik yapacağım sana. Bana yapa yapa gelme keyfisi. Mal neye bakıyorsun?
Sen bana yapamıyorsun ki.
Ah ne diyorsun? Ne ifşa alıyorsun beni?
Arkadaşlar bu enayi bana yapamıyor.
Herkes bana yapmak. Oha amına koyayım. Hop 75 70.
Tık, takamadı.
Takamadım mı? Çünkü takmadım ki.
Kaçtım. Mal ya gel. Lan nereye kaçıyorsun? Körüm lan, dur gelme üstüme. Smoke attı, bomba kuracak salak. Amına koyayım senin, gel. Aha taktım. Kıt diye ses geldi. At!
Neye bak ya.
<laughs> Sen nereye gittin lan? Dur lan dur, ben gene kadar kurma. Biraz bitirişi.
3, 2, 1. 2, 1. Kurdum.
Asik. Aa, kurdun mu lan?
Ya üf ya. Lan bomba kurmadım.
<laughs>
Bombayı atmıştım ben ya.
60 mıydın? Vay.
İyice bomba attım.
Eşek. Sen bir sen şimdi onu yaptın ya kanka benim bir kere dur. Lan neredeyim lan ben? Heh. Kanka ben var ya ben. Kimse benim gibi olamaz. Niye diye sorarsan. Lan dur lan, yandım yandım yandım. Oo. Gelme. Ben de buraya yaktım gel. Yolları kapadım sana anasını satayım. Sen bu yoldan geçemezsin. Korkudan kaçıyorum. Elime bombayı alıyorum.
Kanka şortta mısın?
Evet. Lan silahını at. Oturdun değil mi bombaya?
Gel.
Aa siktir be.
He.
Lan nasıl yetişmedi?
Ama sen de oturdun. Sen de yandın.
Yo. 97 canım var. 42. Tak. Aa vuramadım. Vuramadım vuramadım. Aa. Ah be.
Asiktir ya nasıl kaçıyor ya?
Arkadaşlar. Aa dur lan dur. Bıçağım gitti lan. Kolsuz kaldım ha tamam. Aldım. Bıçağım gitmişti, korktum.
Aa, 8-6 ne oğlum?
Çok korktum. 8-6 mı ne? Yeniyorum oğlum. Ananı sikeyim. Lan dur lan.
Bu gene saçmalamaya başladı. Ben her türlü alırım bu maçı.
<laughs> Şey maçı kalmış no klibim kanka.
Baksana.
Tamam bak birdenbire çıkalım.
Geçen videoda bana bok atanlar yazın lan alta gene.
Amına koyayım senin, al geber. Oh. Oturdun değil mi bombaya? Ben smoke yatıştayım kanka.
Belki ben de smoke içi yatıştayımdır.
Sen gelmen lazım, benim gelmem. Aha geldim bak.
Geliyorum zaten. Gel erkek.
Gel sen gel, ben ne geleyim ki? Sen bomba... Aha. Bak bak tek seferde ölüm. Gel buraya. Kelle nerede baba, al. Hop sen yedin.
Aga ben takamadım.
Sen.
Ben takamadım.
Gel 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 gel. Hop asiktir. Lan.
Elime Allah çarpsın USB geldi. Bak.
Hayır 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 hayır.
Vururum. Vururum.
Vurma oğlum vurma, manyak mısın? Al. Yeah baby. Oh yeah baby. Shit come on tank. Onda bitiyor haberin olsun. Son elim.
Ondan biter.
Hadi çevirsene amına. Hadi. Aha ben mi?
Tamam ulan onda biter.
Aha ben çatal geliyorum.
Tamam ulan onda biter.
Ha siktir. Ben.
Tamam çatal demek nane yedin demektir.
Niye ki? Bombayı al.
Görürsün.
Dur kanka belki alıp geliyorum sana karşı. Dur geliyorum. Hemen bekle beni, geldim. Hakikaten az mı lan bu cidden? Çatal da güzel lan ama tatlı bir şey ya. Anladın buraya ne yakar ki bir insan? Anlıyorum. Benim ki ekipmanım var salak. Ekipman aldım kendime ben.
Ne ekipmanı?
Ben mi?
Siktir, kaç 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 kaç. Korktum amına koyayım. Lan dur. Vay
Taktın mı bir? Taktın mı iki?
Oha bat az mı lan hakikaten? Çatal. Ha?
65 lira lan, aynı aynı. Kendini kandırma.
Aynı mı? Ha. <laughs> Al, sen az önce niye ağladın o zaman bana?
<clears throat> Oğlum psikolojik kışkırtma gibi bir şey düşün.
Mantıklı kanka.
Dur bir dakika, şunu da almam lazım.
Bu adam mantıklı. Lan dur, bir şey alamadım ha.
Zeus var mı?
Zeus mu? Yok.
Yok pardon. Tamam tamam.
Aman yok, tam önüme attın ha. Tam önüme attın. Lan! Götüme girdi adam.
<laughs> Canı kalmadı ya.
<laughs> Girdi. Vallahi cem kalmadı.
Bir saat Allah rahmet eylesin.
Götü sakız. Çiğnesin. Hop bombayı kuruyorum. O şarkı biliyor musun? E ne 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 ne. Lan bakta kaldım. Allah kahretsin.
<laughs> En sevdiğim pozisyona kadar düştü.
Bakta kaldım. Bakta kaldım. Ulan gene o pozisyon düşüyorum ben.
Ay pardon kanka dur, elim ayağım titredi de bir an şey oldum.
Kafayı yiyeceğim ha. Boşaldın mı? Elin ayağın boşaldı yani.
He aynen. Ben de bir an öyle söyleyince şey yapamadım.
Ha. <laughs> Geliyorum bekle. Oğlum.
Oğlum gel lan, celladın geliyor.
Siktir git. Aa ekipmanı almayı unutmuşum be. Allah kahretsin. Yan amına koyayım. Körüm. Lan ben kendi önüme yapmışım ya. Allah rahmet eylesin. Rahmetli adamdı. Kanka ben bombayı kurarım ki. Sen diyeyim. Kurdum.
Fake atıyorsun oğlum.
Aa.
Gel.
Sen bir dakika bir dakika. Bir dakika dur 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 dur.
Gel lan sen gel.
Sen nasıl geldin oradan? Bir dakika nasıl geldin?
Nasıl geldin?
Bir daha gel bakayım hızla. Ha sen aşağıdan gel bakayım bir daha.
Nereden geleyim? Tamam.
Gel bakayım bir.
Buradan böyle gelirim.
Lan dur bir be. Allah'ım.
Böyle vururum. Hadi Allah'a emanet derim giderim. Oğlum 9 9 9.
Ama sanki no clip.
Allah kazandı.
Tamam ben şimdi alacağım maçı, sen rahat ol. Bu maç bizim. Bu maç bizim. Bu maç bizim. Bu maç beni benden. <laughs> Bu maç bizim sen rahat ol. Asiktir cayır cayır yandım lan.
Aa, noklip açılmış.
Açmadım lan, elimden kaçtı.
Yukarıda gördüm. Kur'an çarpsın yukarıda gördüm.
Kanka vallahi elimden kaçtı.
Kur'an çarpsın gördüm.
Heh kapattım tamam.
Hayır.
Vallahi elimden kaçmış oğlum, manyak mısın?
Hayır. Yok, benim bütün bombalarım boşa gitti.
<laughs>
Saymam. Saymam. Boş, bütün bombalarım gitti.
Lan.
Sen yanıyordun, kaçtın yanıcıdan.
Lan caz yapma yan orada.
Yok. Ben anlamam.
Ne yok?
Benim bütün bombalarım boşa gitti.
Lan vallahi yanlış kaçmışım oğlum.
Yok aga, canman kalmadı bende.
E ne yapabilirim ki? <laughs> Kurmadım lan, kurmadım, korkma. Kurmadım kurmadım, korkma.
Elimde USB var oğlum.
Ya vurma oğlum, vurma vurma ya. Hayır biliyorsun.
Sıkarım ki kapını.
Abi dakika, F'ye bastım ne göstermiyor? Gel.
Bomba nerede ki?
Short tarafında. Ah siktir. Hayır yaklaştım oğlum senin oraya. Bugün de ben kazanıyorum ama bırak oğlum, siktir git. Sen daha tam daha patladı bomba.
Yine canım gitti. Aşağı atladım, yine canım gitti ya.
Mal olmak mı gerekiyor?
Seni almam lazım.
<laughs> Lan kaç!
Aa! <laughs> Git çöz ha, git çöz. Salak çözüyor hakikaten de. Bir daha çöz. Al amına koyayım.
Saymam, saymam, saymam.
Yerim böyle.
Saymam.
Arkadaşlar videoya abone olmayı unutmayın.
Mümkünatı yok.
<laughs> Geldim geldim.
Nokta başında hile var.
Ne yapayım maşallah.
Mümkünatı yok. Nokta başında aga.
Yok yok yok.
Yok.
Arkadaşlar kanala like atıp videoya abone olmayı unutmayın.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Ne?
Sen gerçekten şu an kendini kazandığını mı ilan ediyorsun?
Evet. Kazanmadım mı? Kazandım çatır çutur da vallahi. Hiç kusura bakma. He.
Ne oğlum onu?
Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Ben kazandım, ben kazandım.
Herkese iyi günler dileriz arkadaşlar.
Yorumlarda adaleti bekliyorum. Adaletin bu mu dünya deyip yorumlarda kimi kazandı?
Bay bay.